Başladı mı?
Hayır, başlatmadım ki.
Ha, başladı. Nasıl başladı?
Yo.
İs- var insan.
Saçma bebeğim, başlatmadım.
Hayır ama insanlar yok.
<laughs> Aşkım Instagram'ımı hiç o kadar bilmiyor ya.
<laughs>
Yerim ben seni. <laughs> Gerçekten.
Ya benim...
Ben, ben de kandırmaya çalışıyorum. Engin'de kal.
Ya gel. <laughs> Engin sen de mi yedin? Arkadaşlar ben herkesi... Gel.
Herkese merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız? İşte sesimiz böyle geçiyor. Ben bir takım <laughs> pislikler yapıyorum.
Hiç anlamadığımı yine ortaya çıkardığı için çok teşekkür ederim Burcu.
Evet. Birbirimize en, en...
En sevdiğiniz özellik. Ben baştan aşağıya e, bu kadını çok seviyorum.
Ben de bu adamı çok seviyorum.
Baştan aşağıya.
Ama İlhan özellikle neyini çok seviyorum biliyor musunuz? Ee, hakikaten disiplinli bir oyuncu. Ve böyle hiç hiçbir zaman modunu bozmuyor. Bir standart tutturuyor.
Ya.
Ve böyle bazen hani şey olursun ya enerji olarak ne yapacağını bilemediğin şey olur veya böyle tekrar alırsın böyle bir falan olursun. Oralarda çok güzel destek oluyor. O, o en sevdiğim özelliklerinden
E, her moda göre oynayan bir partnerim vardır. E, bu birazcık böyle oyunculukla alakalı bir şey söyleyeceğim. E, müthiş kurtarır, e, müthiş destek olur. İyi ki de vardır.
Bugüne kadar zorlandığınız en
biri. Kırıldı.
E, tokat demiş. İşte hayır derken onları e, hayırdan kastım oydu.
Öp. <laughs> Öp.
Ay, bu kadar. Böyle şeyler. Bak hala tokat. Neden hayır abi? E, Burcu olarak İlhan'a yapmayı sordu. Esra olarak o zaman bak hala tokat yazıyor. Hayır, tamam olsun.
Tamam.
<laughs>
Ne almışsınız?
<laughs>